Merhaba, ben diyetisyen Sefa. Sağlıklı beslenme ve diyet konuştuğumuz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda uğruna zaman, emek ve para harcadığınız o kilo verdirme programlarını masaya yatırıyoruz. Elinizdeki listenin sizi organ yetmezliğine sokmayacağını anlamanın yollarını anlatıyorum. Hazırsanız başlayalım. Kilosuyla derdi olan herkes çözüm arıyor ve çözüm ararken de bazen yanlış yollara sapabiliyor. Yanlış beslenerek sağlığınıza kalıcı hasar verebilirsiniz. Belki bacağınızı kaybetmezsiniz ama sebep olacağınız bir metabolik hastalık da sizi bir uzvunuzu kaybetmiş kadar etkileyebilir. O yüzden her duyduğunuz saatte 1 kilo verin tarzı programlara elinizde kağıt kalemle koşmamanız gerekiyor. Peki nelere dikkat etmek lazım? Bir diyet programının olmazsa olmaz özellikleri neler? Hemen ilk maddeyle anlatmaya başlıyorum. Yeni danışanımla ilk görüşmemizde boyu, kilosu, günlük rutini, genel olarak psikolojisi gibi onu yakından tanımamı sağlayacak onlarca soru soruyorum. Bu soruları kişiyi nüfusuma geçirmek için sormuyorum. Öyle olsa kredi puanını falan da sorardım. Yazacak olduğum programı karşımdaki kişiye özel hazırlayacağım için bu bilgilere ihtiyacım oluyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Elinizdeki program size uymuyorsa içeriği ne kadar kaliteli olursa olsun sizin için yanlış programdır. Siz programa uymak zorunda değilsiniz ama program size uymak zorunda. Sonraki maddemiz. Kan tahliline bakılmadan yazılan diyet programı yüzme bilmeden denize atlamaya benzer. Boğulursun. Vücutta ne eksik ne fazla bilmeden yazılan her besin size zarar verebilir. Belki benim B12 seviyem çok düşük ve sen bana hiç yumurta yazmadın. Peki nasıl yükseltebiliriz B12'yi? Yükseltmeye geçtim. B12'nin yetersiz olduğundan haberimiz bile yok daha. Nasıl sağlıklı bir şekilde kilo vereceğiz? Veremeyeceğiz. O yüzden tahlil istemeden size program yazanlardan hızlıca uzaklaşın. Bir diğer maddemiz, tek tip besin içeren programları kesinlikle kabul etmeyin. Bunu yazanın da eğitimini, diplomasını mutlaka sorgulayın. Bir insanın bir hafta boyunca hurma ve yoğurtla beslenebileceğine ve bu şekilde beslenmeye devam ederek kas kütlesini azaltmadan yağdan kilo vereceğine artık inanmayın. Bakın teknoloji gelişti, bilim ilerledi. Hindistan bile Ay'a uzay gemisi gönderdi. Biz hala patatesle meyveyle zayıflamayı konuşmayalım. Aklı başında kişiler tarafından hazırlanmış bir diyet programı bütün besin çeşitlerini içermelidir. Proteini, karbonhidratı, yağı, suyu, antioksidanı düşünülmüş ve ihtiyacınıza göre de günlere yerleştirilmiş olması gerekir. Son maddemiz. Herhangi bir hastalığınız yokken Elinize nasıl besleneceğinizin yanında bir de uzun bir yasak listesi veriliyorsa o diyeti en fazla 2 hafta sürdürebileceğinizi de bilmeniz gerekiyor. Yasaklarla dolu bir ülke düşünün. O ülkede en çok tekrarlanan davranışlar yasak olanlardır. Bir besini yasaklamak yerine porsiyonu ve sıklığı kontrol etmeyi öğretmek hayat kurtarıcı olur. Siz de yeme hatana düşmeden, sövmeden, saymadan doğru beslenmeyi öğrenmiş olursunuz. Bir elma sizin cücelerle dolu bir evde baygın yatmanıza da sebep olabilir, dünyaca ünlü bir şirketin CEO'su olmanıza da. O yüzden besinlerin gücünü hafife almayın diyerek bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.